Herkese merhaba. Doblo araçlarda otomatik kilit kapama nasıl yapılır? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle aracımız çalışırken şu panelde bulunan menü kısmına basıyoruz. Daha sonra menü kısmının yanında şu işarete basıyoruz. Yukarı ok işaretine. Buradan menüden çıkış, gündüz ışık, servis, uyarı seviyesi, ölçüm birimi, oto kapanma geliyor. Oto kapanmaya geldikten sonra şuradan OK diyeceğiz buraya. Burada bakın harekette 10 oluyor. Şu an bu 10 olduğu zaman açık vaziyette oluyor. Yani siz aracı çalıştırdığınızda 20 km hıza çıktığında kendiliğinden otomatik olarak bütün kapılar kapanmış oluyor. Bu şekilde otomatik kilit kapatmayı aktif hale getirmiş oluyoruz. Şimdi harekette 10 olarak yaptık. Şimdi tekrar menüye geldim. Bu zaten normal basmadığı zaman normale dönüyor. Bu diğer Linea araçlarda vesaire diğer araçlarda da Fiat grubu araçlarda da oluyor. Onlarda da deneyebilirsiniz. Evet, şimdi de denemesini yapalım. Aracımızı çalıştırdık. Hareket ettik. Bakın 20 km hıza çıktığı anda kendi otomatik olarak kapandı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.